Bonus size slot kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ee, S M S M'de şöyle bir Sweet Bonanza oyunundayız. yirmi altı bin liralık bir bakiyemiz var. sekiz bin liralık bir alım yapacağım. Şöyle bir başlayalım. Bakalım güldürecek mi bu bizim yüzümüzü bilmiyorum da şüpheliyim. Hadi başla gelsin bakalım. Hem bir araya bir çarpan düşürseydin ya araya. Bu güzel oldu. dört bin dokuz yüz lira aldık şuradan. Süper. Devam et. Şahane. Yapma lan. iki dört yüz aldık. Hemen hemen yatırdığımızı çıkarttık şu anda. üç spinimiz kaldı. Son spin. beş yüz lira zarar yazdırdı bize. Aferin sana. Sweet Bonanza, aferin. Devam edelim şöyle. Abi bari bir şeker daha gelseydin orada. Lan başladık yine. elli x kaçtı. elli x kaçtı. Abi şöyle yapayım. on bin liradan alayım bakayım ne olacak. Hadi bakalım Sweet Bonanza hadi. Yap bir şeyler hadi. Allah Allah. Başladık yine boş geçmeye. Ulan şaka mı? Dal- Dalga geçiyor bizimle ya. Ee? Ulan ben senin ben var ya. Ben var ya ben senin. Şuraya bak. Bir kez daha alıyorum abi, artık yapacak bir şey yok.
Lan çarpan ver be. Yine çarpan vermedi ulan. Gel de dellenme ya. Ulan ben senin, ben senin, ben senin. <laughs> Bin lira kadar bir artıya soktu. Bir kez daha alıyorum abi. Bir kez daha alıyorum. İşkence çektiriyor bu oyun bana ya. Ne, verdim bakalım beş spin'e ne yapacağım. Sadece üç çarpan var bak şurada. Allah Allah. Al işte buyur. Erikleri, elmaları patlatabilirdi orada. Sağ olsun. Abi şaka gibi. Ulan, ulan ben senin ben var ya. Abi bir kez daha alıyorum hadi bakalım. İnadım inat. Bakalım ne yapacak çok merak ediyorum. Şuraya bak.
<laughs> Süper. Lan daha fazlası yok mu oğlum? Of! Olay bu be. Yeter be. Hakikaten canımızdan bezdirdi bizi be. otuz yedi bin beş yüz. Süper. Ah ulan, ah ulan, ah ulan, ah ulan. Bir şey daha patlatsan oradan. kırk beş bin lira. Olay bu kadar arkadaşlar. <laughs> Şöyle yaparım. Bir altı bin liralık daha alayım ben. Aynen bir altı daha alıyorum. Sonunda ya. Ulan bir tek bana kazandırmıyordu oyun lan. Bana gıcıkmış gibi. Sonunda bir para kazandırdı ya. <laughs> Hayretler içerisindeyim. Hadi boş geçmeye bırak ya. Ah ulan ah, orada otuz x verdi, otuz x. Çok güzel. Çarpan ver. Ulan çarpan vermedi şuraya ya. Abi şaka gibi bak, çok güzel düştü. Çarpan vermedi. Yeter abi, yeter yeter yeter. Sweet Bonanza'dan e, bu kadar bence yeterli. E, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.